Arkadaşlar konu özeti yapmak isteyen var mı?
Arkadaşlar konu özeti yapmak isteyen var mı?
Video için. Konu özeti yapıyorum. Şimdi biz bayağı netherite topladık. Sonra set çektik. Şu an üstümde değil ama set çektik. Tabii bir tane. Aa. Şimdi de end'e gitmek için blaze çubuğu toplayacağız.
What the fuck?
Abi normalde burada spawner olması gerekmiyor mu?
Vallahi.
Allah Allah.
Bunların hepsi köylü.
Game mode spectator.
Ee, bir de ben şey yapabilir miyim?
Burada su var. Hmm.
Nalet olsun adamım.
Artık sıkıldım, spectator modda arıyorum anasını satayım ya.
O zaman ilk bulan kazansın. Çok, çok kar ya hiçbir şey göremiyorum.
Anlaşılmıyor ki ya.
Aslında yokmuş falan. Ha. Öyle bir olasılık var mı?
Olmak zorunda. Öyle bir olasılık falan yok. Kabul etmiyorum öyle bir <laughs> olasılığı. Varsa bile. Varsa bile ben kabul etmiyorum.
Bura bir de suyun altında. Ya şu öbür madenler olmasa kolayca buluruz aslında.
Kafa karıştırıyorlar ya.
Niye böyle olmuş?
Abi bak yine suyun al.
Öyle olmuş olabilir mi? Tam o odada belki maden gelmiştir şu raylı.
Heh tamam. Buldum anasını satayım ya.
Oo. Sizde malzemeler var mı? Açacak maden.
Var. Ama Efe'yi bekleyeceğiz.
Ee, koordinat atayım mı gruba?
Hayır, bende yatak var. Spawn alacağız. Al da sana, koy şunu.
Eline de
Benim envanterim dolu. Koy şunu.
demir kapı.
Koy şurada yatak.
Ee, yatak. Nereye attın kanka?
Oraya attım şu an elinde.
Ha, şimdi geldi.
Koy.
Şurası çok güzel.
Spawn alalım. Tamam, ben şimdi eve ışınlanacağım.
Tamam.
Setlerimi alacağım.
beş yüz elli altmış sekiz iki bin sekiz yüz elli.
beş yüz elli altmış dokuz.
altmış sekiz de güzel.
iki bin sekiz yüz elli. Tamam, ışınladım kendime. Ya. Aa! Sinir bozuyor. Gidip zırhlarımı alacağım.
Değil
Hazır mısınız? Çekiyorum. Çektim. Aa!
Aa, yanıyorum.
Evet, orayı
Bitireceğim. Bitireceğim. Bitireceğim.
Ee, ben de ondan yok.
İn aşağı.
sen blok koyacaksın fakir gibi.
Kirlik değil ya.
Şöyle atsam patlar mı la? Patlamaz. Patladı.
Bu tıp.
Biraz blok kasayım. Suyum yokmuş.
Abi.
Evet, bu fakirlik işte.
Ya şu adamı indirin ya. Bir tanesi de ok sıkamıyor. Bir tanesi de yarım saattir aynısını vurmaya çalışıyor. Rezaletsin ya.
Ne yapacaksın? Rezaletim.
Abi üçte üç attım ya. Aa bak kaçırdım onu. Galiba arıyorum.
Ee, hangileri kaldı? Can çek.
Onu da vurdum abi. Real Dragon benim.
Atladı mı o?
Ben artık blok koyma işlemine başlayacağım, yeter.
Ya, emin olamıyorum ya. En yüksek gördüğüme çıkacağım. Aa, suyum gitti.
Hasan su mu
Suyum gitti.
Evet, su da lazım.
kullanıyorsun ya?
Lan suyum <laughs> nereye gitti?
Ben Ender Pearl kullanıyorum.
Eğer fazladan suyunuz var mı?
Ve yanlış yere attım.
Lan suyum yok oldu.
Ya! Ferhat! Kılıç attım.
Hocam ya. O
Lan mal. Niye yaratıcıya geçiyorsun?
rezalet. Kendime su kovası almak için. Kanka obsidiyene su koydum, suyum yok oldu.
Aşağı indi.
Şaka gibi uçtum bir yerlere. Kılıç atacağım.
Allah Allah, ok yemiyor bu.
Atamadım. Abi nasıl yemiyor? Al. Evet, ok yemiyor. Ya vurma artık ya. Sen sadece benim yanımda mı uçabiliyorsun ya? Canı gitmez ki ok yese de. Şunu patlatmamız lazım. Ender Pearl. Ender Pearl.
Abi cidden buraya çıkmak için o kadar uğraştıktan sonra.
Başka nerede var?
Evet, sonuncuydu, direkt patlattım ama. Ha.
Değil mi?
Okuyorum o zaman ben bunu.
Okluyorum.
Hepsini tutturdum.
Ben hiçbirini tutturamadım.
Devam ediyorum tutturmaya. Hepsini bir tane tutturdum. Ah! Ah! Aşağı düşürdü beni. Aşağı insene köle.
Ben bu oklama işinde çok kötüyüm galiba.
Bozonun teki inmiyor ki aşağı. Tutturdum yine.
Lan bir tane ben tutturayım.
Evet. İniyor iniyor.
Heh tuttu.
Ya oğlum oradan düşürmemiz lazım lan. Ejderha sallanıyor.
Lan ne oluyor?
Abi şaka gibi, normalde yatak koyduğum yere yatak koyamıyorum ya.
Lan eşyalar gitti.
Bu ejderha şaka yapıyor ya. Cidden şaka yapıyor.
Lan hemen eşyalarımı gidip geri almam lazım.
Abi normalde koya, koyduğum yere koyamıyorum ya. Garip bir şey var ya.
Oğlum bu adam beni nereye fırlattı la?
Mal bu ejderha kanka.
Uzaydayım.
Aa canım kalmadı la.
Flash attım. Kanka koyabilmen lazım benim buraya. Gelsin ejderha şimdi.
Abi. WhatsApp Enderman aynen.
Okla öldü.
Oğlum benim şeyim varmış ya.
<laughs> Okla öldürüyor. Ne diyor? İniyor.
Çok dönüyor bu.
Ya oğlum bak bu şimdi ejderhası bozuk. Al abi al. Al sana girsin yatak. Es.
Efe sinirlendi.
Lan oğlum. Ya beni niye öldürttün ya?
Es. Ben kazandım.
Be-
Efe niye beni havaya uçurdun?
Ben kazandım.
Allah Allah.
Bütün X P'leriniz benim. <laughs>
Ama benim X P'lerim de gitti tamamı.
Öleceğim şimdi. Bir kalbim kaldı.
Kanka harbi.
Aa, üstündeki büyüleri ben yaptım, ağlama.
Efe eşyalarımı almamışsındır inşallah. Ya da eşyalarım havaya uçmamıştır.
Kanka ben dispenser almadım yanıma. Dur.
Eşyaların yarısı yok olmuş. Abi okum gitmiş. Kafayı yiyeceğim.
Beyler meşalesi olan var mı?
Efe yayım yok. O yayda sonsuzluk büyüsü vardı.
Ya yayına
Ee, yok abi. Birisinin gidip getirmesi lazım.
Altın.
Ben sana şimdi şeyi alacağım.
Oğlum.
Bunu
Ee, diyeceğim tek bir şey var. O yaydan ne istedin Efe?
al bunu. Konuşma.
Tamam. Bu güzel bir e, anlaşma. İyi kaybettik ama ejderha yumurtamız oldu.
Tamam.
Hasan sen de al. Sen de başarım kazan.
Ay canına. Aa.
<laughs> Adam bizi sürekli fırlatıp duruyor.
Ee, gizli mekanı. Orayı gezip böyle bitirelim.
Evet, son defa Efe'lerin yaptığı gizli mekanı görelim. O kadar gizli ki adam seyirci moduna geçiyor gitmek için.
<laughs> Bir T P'lenin bana. Her şeyi gösterip böyle bitirelim.
Evet. Ee, Efe'ye ışınlayalım kendimizi.
Burada çok fazla kullanmadığım ticaret mekanım.
Evet. Ne yapalım?
Burada ev var ama içinde hiçbir şey yok.
Ee, evet, şu anda tüm haritayı gezelim son defa. Hızlıca.
Şimdi birkaç tane daha farmım var, onlara götüreceğim.
Evet, böyle bir şeyler yapmış Efe'ler. Bir şeyler alabiliyoruz.
Bir tek yaptım ben. Ha Furkan, pardon, onu Furkan yaptı. Şeyi gösterdin mi misin? Yani A F K farmı gösterdin mi?
A F K farm mı?
X P farmını.
X P farmını göstermedim.
Aynen.
Göstereyim mi? Hemen Hasan'a ışınlarak.
Bunu da göster. Bana da ışınlanabilirsin.
Önce bir A-, X P farmını gösterelim.
Oradayım şu an.
Ben şu seyirci modunu alayım da.
Tamam gel, buradayım ben. Ben direkt oradayım.
Ben kendimi seyirci moduna alacağım abi. Evet. Evet arkadaşlar, burada da A F K X P farmı var Efe'lerin.
İçine girip gösterebilirsin yukarıya falan.
Evet, burası bu şekilde.
Sulardan düşüyorlar ya.
Burada sonra yukarısı var böyle. Burada doğup suda, sudan aşağı düşüyorlar sular, sularla. Bu gayet basit bir farm.
Tamam, tekrar tepelen bana.
Demir golem farmı.
Burada demir farmı var bir tane. Şurada da daha büyüğü var. Bu bayağı verimli. Şundan tekrar. O değil.
Değil mi?
O mob farmı. Bu, bu çok verimli. Bu bayağı verimli.
Bu merdivenli olan ne? Ben bunu görmedim.
Bu mob farmı. Bunda içinde karanlıkta canavarlar doğup bir tane yukarıda bot var. Hasan bana T P'ne.
Evet, golem farmına baktım şu an.
Dur bakayım.
Gördüm, çok iyiymiş.
Bayağı veriyor bu golem farmı.
<laughs> Kanka golemin bir tanesi yanlış yerde doğmuş.
Bana T P'lendin mi? Bak burada. Ha. Evet evet o bir tane sıkıntı mı anlamadım onu. Neyse milleti korur, canavarları öldürüyor. Neredesin Hasan?
Oha, üç tane birden doğdu.
Bak Hasan bak gel gel.
<laughs>
T P'len bana abi.
Oğlum tepelendi.
Bak burada çok güzel düzenek var. Bok T P'len. Neredesin? Canavarların içinde duruyorsun. Bak şimdi. O kapakları gördün mü? Bak kapakların içinde sular var.
Evet. Kanka ben de siyah
Bu bot gezdikçe bu sular itiyor bunları. O bot geziyor yukarıda, plakalara basıyor arada. Basıp bastıkça işte şu sular açılıyor.
Hayvan gibi demir toplamış.
Bu sular açıldıkça canavarlar kayıyor, kamp ateşlerine düşüyor. Gördün mü?
gördüm.
Tabii daha doğmadı canavarlar. Tamam, şimdi gizli yere götüreceğim sizi. Hı. Ev nerede bizim? Burada.
Peki bu gökyüzünde olan merdiven.
Şimdi. Ha o şey A F K bırakma noktası dedim oraya.
<laughs> Buradan.
Beyler şimdi e, Survival'a geçin ve bana ışınlanın.
Tamam.
Evet.
Gelin şimdi. Gelin.
Geldim.
Yanlış yere koydum. Neyse düzeltiriz onu. Normalde Minecart'la gidiyorsunuz burada da. Minecart muhtemelen ya öbür tarafta ya da birimizin envanterinde kaldı. Buradan yürüye yürüye gideceğiz. Hem tüneli görürsünüz.
Şu an bayağı uzun olmuş tünel.
Tünel bayağı bayağı uğraşıldı oğlum buralara. Bu taşlar zaten asıl zor yapılan şey. Sıkıntılı yani bayağı. Bayağı bir saat uğraştık. Ha burada. <laughs> Benim burada bir gün boyunca oturup büyü bastığım yer. Sandıklarda malzeme falan vardır.
Sağ.
Burası da şey. Buradan da böyle normalde ilk giriş burasıydı. Orası çıkış. Burası giriş. Ben buranın yolunu ezbere biliyorum. Biraz bulmanız zor olurdu. Hatta bayağı zor olurdu burayı bulmanız. Yani bayağı gizledik çünkü. Rastlantı olarak gelinebilecek bir yer değil yani.
Evet, bayağı güzelmiş. Burada bir sürü büyük kitabı falan bulmuşsunuz.
Bulmadık oğlum. Ben bunların hepsini oturup yaptım. Bunlar kalanlar, ekstralar bile. Şu an üstümüzde olabilecek en iyi büyüler var. Basılabilecek. Benim kılıç zaten şey bayağı güçlü. Ama benim yapılarım bu kadardı.
O zaman şeye geri dönelim.
Bitirebiliriz.
Evet.
Eve geri dönelim. Biriniz kill çeksin de onu ışından alın. Ben farmın içindeki yataklarda doğuyorum da. Yanlışlıkla tıkladıydım.
Ee, ben önce kendimi kendi evime ışınlamam lazım. Çünkü şeyi bilmiyorum.
Ferhat'ın evine geldik.
Evet, ben de kendi evimi de göstereyim. Böyle bir şey yaptım ben de.
Buradan gidiyoruz mu?
Sonradan.
Ha Ahmet Ağa senin şeyi bozdu. Farmı bozduydu. Düzelttin mi sen onu?
Evet, düzelttim onu. Geri zekalı herif farmı bozmuş ya.
Benim benim farmı da göstereydim.
Yemeğiniz var mı bu arada? Benim yemeğim yok.
Var var. Ah.
Hasan eve gittin mi?
Gelin.
Ben kendi farmımı da göstereyim şöyle bir. Böyle benim ben de bir farm yaptım. Aynı Efe'ninki gibi. Efe'ninkini de göreceğiz.
Ferhat bana şunu. Sadece bloğu farklı ya. Aynı video.
Aynı. Mantık olarak aynı. Bu arada yanlışlıkla kırdım bir tanesi de boş ver zaten çıkacağız.
Buradan. Burada da nano farm var. Nasıl çalıştığını gösterelim mi?
Nasıl çalıştığını, yani şunu açıyorsun. Şuraya sağ tık spamlıyorsun elinde tohumla.
Bir kere gösterelim ya, dur.
Bende tohum var, bekle. Ya to
Ha, tohum değil de havuç güzel olur.
Havuç mu?
Havuç yapalım. <laughs> Benim, benim bir sürü kemik tozum vardı, onları çevireyim abi.
Dur lan, yanlışlıkla çalıştırdım. Yerleştirelim.
Dur bekle.
Ben de o sırada inek farmını göstereyim. Bu farm ben çok kötü bir farm ya gerçekten. Bu inek farmın gerçekten çok...
Ya evet, kendin çalışman gerekiyor ya onda.
İkide bir inekleri yukarıdaki inekleri çiftleştir.
Ama ben et alıyorum yani. Ya şimdi Hasan'ın ahırı daha iyi.
Sizin evi de gösterelim.
Hasan ahırı yaptı bir tane.
Bu itleri falan gösterelim abi. Şöyle sizin ev şöyle bir şey. Sizinki benimkinden daha büyük. Ama siz daha fazla kişi kalıyorsunuz. Ben tek başıma kalıyorum.
Gel şey Ferhat gel.
Geliyorum. Hasan'ın çiftliği de böyle. Bayağı güzel gözüküyor dışarıdan.
Ferhat T P at istiyorsan.
Nereye?
Bana.
Evet, buradan gördüğünüz gibi buraya spam atıyor. Bana bile avuç geliyor gördüğünüz gibi.
Tamam.
Böyle bir şey.
Bayağı bir havuç oldu.
Nano X P farm. Şurada Sadık'ın yaptığı aşırı basit şeker kamışı farmı var.
Hasan'ın ahırı gösterdin mi?
Çok basit bir farm. O kadar basit.
Aynen. Veremi fazla. Çok basit yani direkt. Hiç yapamıyorsanız onu yapın yani.
En, en salak Minecraft oyuncusu bile yapabilir.
Bir şeye bakın. Ahırı gösterdim mi? Evet, içini falan.
Ahırı gösterdim. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Buraya küçük bir şey yapmışsınız.
Ahır güzel.
Onun dışında Ahmet Ağa'nın evi de göstereyim, bekle.
Değil mi? Küçük Furkan'ın atını koyduğu yer.
Rezalet. Onu patlasın.
Bunu abi dur, hazır seri bitmişken bence
Her yeri patlatmayalım. Ahmet Ağa'nın yerini patlatalım.
Sakın Efe ver müziği.
Oppenheimer <laughs> müziği ver Efe.
Ver.
<laughs>
Ver Oppenheimer müziğini.
Bekle.
O beleş yok.
<laughs> Benim yayım gitti lan, Efe patlattı evimi. <laughs> Öldüm anasını satayım. Ahmet Ağa'nın evi bunu hak etti bu arada. <laughs>
Doğru.
Ya oğlum adam bir defa kötü ev yaptı, onu patlattım. Dedim git internetten bak, adam uğraşamam deyip aynı evi buraya yaptı ya. Evet Efe. Ee, son bir söyleyecek bir şeyin var mı videonun kapanışından önce?
Heh. Oppenheimer.
<laughs> Oppenheimer.
<laughs> Aa. Aa, delme dört. Delme dört. Hasan'ın arkasından Ferhat'ı vuruyorum.
Kapattım videoyu.